Şimdi e, dün bunları konuştuk. E, ben hep en baştan beri, e, dün de sormuşum aynı soruyu, daha evvel de sordum. Biliyorsunuz bir e, minibüs hanımefendi görgü şahidi ortaya çıktı ve dediler ki işte biz bahsi geçen köprüyü de gösterdik size, o köprünün üzerinden bir çuval atıldı. Orada Fatma Hanım çok etkilendi. İşte ben hep soruyorum Fatma Hanım'a, neden etkilendin, neden etkilendin? Ben senin neden etkilendiğini buldum sanırım. Çünkü sen yirmi dokuz Ağustos'ta bizim arkadaşlarla bir röportaj yapmışsın ve bir rüyanı anlatmışsın. O rüyada da kardeşinin suda olduğunu anlatmışsın. Şimdi bir izleyelim onu, o bölümünü.
Annemle beraber yeşilliğin içinde. Anne buraya gelsene dedi kardeşim. Oğlum ne oldu dedi, dedi. Geldi beyaz kıyafetlerinden suyun içini gömdüler. Abla sen de gel dedi. Kardeşim bana gel dedi. El salladı böyle. Gel abla gel abla deyince ben dedim gelemeyeceğim ablam dedim. Gel diyeyim dedi. Gel gitmeyeceğim dedim. Benden kefen istiyor. Ben dayanamıyorum artık. Ben kardeşimi kefenliklerle gömmek istiyorum artık. Gelsin Cemal Durmaz bunu çıkarsın ortaya. Ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum artık.
Şimdi ben bu rüya meselesini önemsiyorum bu programda. Günlük hayatta gör-, yani rüyayı önemsediğim için değil ama bazen ben buraya gelen konukların bizlere işte gördükleri rüyalarla mesaj verdiklerine inanıyorum. İşte sen de yani bu röportajda açık açık suyun içinde demişsin. Sonradan da suyun, suya atıldı diye iddialar olunca sen o yüzden mi etkilendin?
Hayır, ben şimdi rüyamda gördüm bunu. Kardeşim...
İşte şimdi bu rüya meselesi tartışmalı bir mevzu. O tartışmaya girmeyeceğim de. Yani sen aslında biliyor muydun suyu da?
Evet. Hayır, bilmiyordum. Bilmiyordum. İnan ki bilmiyordum bu böyle olacağını.
Senin rüyana dahi girmemiştir o be. Sen öldürmüş, öldürmüşsünüz sevgilinle kardeşini. Nereden rüyana girecek senin? Girir mi hiç?
Hayır, hiçbir zaman.
Girmez rüyana, yalan söyleme. Attın orada bir şey işte. Sinyali verdin de sonradan işte bağlanan olunca kafa toparlıyor.
Hayır. Hayır. O zaman ben niye söyledim?
Nereden girecek senin rüyana o kadın?
O zaman, o zaman Muammer sen söyle, ben konuşmayacağım.
Kardeşin, kardeşin nereden girecek rüyana?
Hiçbir şey bilmiyorum. Tamam sen
Sıkıştın mı
Hayır.
konuş, tamam.
konuşmuyorsun. Hiç sıkıştın mı
Yani
Hayır.
konuşmuyorsun. Konuş biraz ya.
Muammer'in dediği gibi sinyal miydi bu yani? Bir sinyal miydi?
Hayır değil. Ben niye sinyal vereceğim kardeşimi öldürmek için? Ben mi atıyorum yani öyle konuşuyor?
Her gün başka bir kelime söylüyorsun ki.
Hayır tamam o zaman ben konuşmuyorum Müge Anlı, o konuşsun.
Hayır, böyle bilinç altında.
Tamam benden bir şey almayın o zaman.
Dur Fatma teyze. Şimdi böyle bilinç altında acaba e, hani bu konuşmalar geçti, bu iki buçuk üç yıl içinde konuşmalar geçti, senin de bilinç altına böyle yer etti.
Yok.
O yüzden mesela bu röportajında böyle ağlıyorsun suyun içinde bana e, mesaj gönderdi diye, sonradan da köprüden atıldığı söylenince de o seni çok etkiledi. Yani sen acaba bir şeyler duymuştun, şimdi mi kafanda oturdu? Bak kötü bir şey söylemiyor Muammer.
Bir şey demeyeceğim artık. O kendisi şey yapıyorsa.
Şimdi senin tek başına alıp gidip onu atman mümkün değil. Ama atıldığını biliyorsan, ırmağa atıldığını biliyorsan o zaman
Ben bilsem savcıyı da derdim ben. Hiç çekinmeden adalet bulsun yerine o zaman. Ben de suçluysam atsın içeri.
ama işte bak net olarak bildiğini söylersen suçlanacağım diye ürkebilirsin.
Yani ben bunu bir şey, şey yapmıyorum. Hayır, niye suçlu şey, suçum varsa atsınlar içeri o zaman. Benim de varsa suçum.
Ya zaten bu olay şimdiye kadar çözülürdü.
Hayır.
Her şeyi saklıyorsun ki. Oğlun makine, oğlun tele, şey fotoğraf makinesini saklar.
Ben niye iş yaptım? Hayır.
Sen mektubu saklarsın. Nasıl çözülür bu cinayet? Ben de her şeyi saklarsam, bir suç işlediğim zaman sakladığım zaman her şey yok olur.
Ben hiçbir şey saklamıyorum. Ben ortaya konuşuyorum. Hepsini konuşuyorum.
Ya neyi konuşuyorsun?
Hiç bile. Ben ne şey yapmadım.
Geçen sene konuştuklarının hiçbir şu an bu sene konuşulmuyor. Başka yeniler konuşuyorsun sen bu sene. Oğlun makineyi saklar, oğlun onu saklar, oğlun tabletler yok olur, bilgisayarlar yok olur.
Saklamıyorum. Hiçbir şey saklamıyorum.
Sen mektupları saklarsın, onu saklarsın, bunu saklarsın. E nasıl bulunacak bu?
Cemal, Cemal Durmaz nereye su gömdüyse oraya çıkarsın cesedi.
Senin aklında sadece Cemal Durmaz, Cemal.
Hiçbir şey.
Şuraya Cemal Durmaz gelse zaten ikiniz bir itiraf edeceksiniz.
Çıkarsın cesedi.
Başka bir şey yok.
Laf arasında
Hayır.
Sen onu görmeden itiraf edemiyorsun.
Cemal Durmaz ben suya attım gibi bir laf etti mi peki sana?
Hayır hiçbir şey. Hayır ben hiç şey değil.
Laf arasında senin kardeşin suda artık dedi mi?
Hiçbir şey. Onun konuşmaları hep zaten daha kuşa yem yapacağım diye söylüyordu hep.
Ne diyordu?
Daha kuşa yem yapacağım kardeşini diyordu. Kimse bilmeyecek öldüğünü, nereye gömdüğünü dahi söylemeyeceğim diyordu. Söyle, söylemeye de şey yapamıyor. Utanıyor. Gömdüm bir yere diyemiyor. Niye bana Zeynel getirdi o zaman? Kış kıyamet gününde evine götürdü misafir olarak. Gerisi geriye geldi Zeynel.
Şimdi sana niye söylemesin gömdüğü yeri?
Sö-
Çünkü senin yanında rahatlıkla ona eziyet etmiş, e, rahatlıkla onun ölümüne sebep vermiş, senin anlatımına göre söylüyorum. Ve öldürmüş. Sen de buna göz yummuşsun. Üstüne üç yılda beraber yaşamışsın. E bu kadarını, bu kadarını rahatlıkla yapabilen bir adam niye gömdüğü yeri ya da attığı suyu sana söylemesin?
İki buçuk yılı yaşadık, yaşamadık değil.
Bunun bir mantığı yok ki.
Söylesin nereye gömdüyse de söylesin.
Zaten senin yanında istediğini yapmış adama.
Biz hep yalan söylüyoruz, o doğruyu söylüyor.
Sen öyle anlatıyorsun bize.
Onun için şey yapıyor.
Üç sene, üç sene evvel, dört sene evvel ölmeyi göze almadın da şimdi yani konuşuyorsun, ölmeyi göze mi aldın?
Yapmıyor.
Yoksa isterse sülalem yok etsin. Onlar da yok olsun. Onu mu göze aldın? Neyi üç sene evvel neden ölmeyi göze almadın sen? Onu bana söyle bakalım. Neden ölmeyi?
Sen soraysın diye. Sen cevabını ver.
Ya ben ben soruyorum sana.
Ben vermiyorum şey sana.
Bak ben kötü bir şey sormadım.
Hiçbir şey sormuyorum.
Sen dedin ölümle tehdit ediyordu.
Cevap vermiyorum.
Kökünü kazırım diyordu. Peki o zamanlar neden ölmekten korktun? Bunu bana bir açıkla. Kötü bir soru sormadım ha. Basit bir soru sordum sana.
O zamanlar ölmeyi neden göze almadın? Bunu söyle bana. Allah Allah ya kötü bir şey sormadım sana ya.
Ben Müge Anlı çıkıyorum buradan, kaçmıyorum da, adalet bulsun yerine. Tamam mı?
E sen, e sen ne oldu
Hayır.
Ya yine
şimdi?
Hayır, ben bunlarla şey yapamayacağım artık, yeter.
kaçma birader ya. Allah'ını seversen ya.
Hayır, kaçmıyorum ben. Adalet bulsun yerine.
Aman be birader bu.
Hayır. Ben iyi, adalet bulsun. Ben buraya ne için geldim?
Alim.
Hayır bak, ben şimdi adalet bulsun yerine diye geldim.
Biraz sen gayret et şu insanlara. Biraz yardımcı ol şu insanlara.
Hangi
Ceset için geldim ben buraya. Bunlar için değil.
hangi konularda çıktığının bir profilini çizmemiz lazım bence.
Yeter. Hayır. Ben kimseden kaçmıyorum. Adaletten bir
Kesinlikle.
Hangi
hiç kimseden kaçmıyorum.
Alim.
konularda çıkıyor Fatma
Biraz yardım et şu
Tutuklasınlar o zaman.
abla?
insanlara.
Yeter.
Şimdi yine burada
Yani
Vallahi Bak o senin da, bak
hassas bir
Ben niçin gittim
o da insan senin dayın.
konu.
kardeşime cesedini bulsunlar diye.
Ya vallahi bilmiyorum. Yemin ederim. Ali sen çok şey biliyorsun bak.
Yine
Savcılığa kendi elimle gittim bu savcının önüne.
Biraz konuş abim ya. Ya vallahi bilmiyorum.
Tamam sen gel otur
Normal bir
Hayır.
ben çıkıyorum.
cevap
Gel sen otur.
Konuşacaksa Muammer konuşsun.
bulamayınca sorulara
Ben istemiyorum.
Ben çıkıyorum sen gel buraya.
kaçmayı
hayır,
Yeter.
tercih ediyor.
hangi konularda çıkıyor?
Mantıklı bir cevap bulamıyor. Kendi kendine düşünüyor o anda.
Konuş Ali.
Bence bazı konularda çıkıyor.
Konuş bak. Müge ablana yardım et biraz.
Gerçeği de ifade edemiyor.
Vallahi bilmiyorum abi. Şimdi söylerim. Oğlum söyle bak, çok şey biliyorsun sen.
Kaçmayı çare olarak görüyor.
bazı konularda çok hassas.
Vallahi bilmiyorum abi.
Evet,
Evet, dur, kendi
O,
Söyle oğlum,
aramızda
o
evet,
konuşmayalım.
kimseden korkma.
hassas
Dur
evet.
o hassas e, konular söz konusu olduğunda o zaman e, tıkandığını hissediyor ya da hani kendi duygusal yapısını kontrol edemeyeceğini mi hissediyor?
Ramazan, yayında konuş. Hangi konularda çıktığına dair yarın bir bant hazırlar mısınız Ahmet?
Kaçmayı tercih ediyor.
O zaman şey Kadriye. Yeter. Ben kendim çektim, ben kendim biliyorum ben evimde. Acılarıma.
Ben çıkayım abla, o otursun.
Sen değilsin bence mevzu.
Evet.
Ay ben her şeyi ben çekiyorum, niye yapıyorum?
Bu başka bir şey.
Niye ben şey gidip savcılığa şikayette bulayım? Ben kardeşimi öldürsem ne işim var? Ben tutuklasın o zaman beni gelsin savcı. Ya savcı yalancı, hakim yalancı, Müge
Ya sor.
Nereden çıktı?
Anlı yalancı, ondan sonra hep avukat yalancı, doktor da yalancı.
Nereden hakim savcı yalancı oldu? Öyle şeyler söyleme.
Buradakiler hepsi yalancı, Cemal Durmaz çok doğrucu. Ama ortaya çıkmıyor kendisi. Yeter artık, çıksın. Cesedi nereye gömdürdük söylesin. Biliyor, söylemiyor. altmış lirayı bilmiyorum ki beni niye yolladı o zaman Onur'un evine? Yollamasa da.
Ya sen sordu, sorduğuma cevap versene.
Yeter. O zaman işbirliği yapıyorsun sen de Muammer. Sus.
Sorduğuma cevap versene bak. Basit bir soru sordum ben sana.
Ben, ben buradan cevap vereceğim. Hiçbir yere çıkmayacağım artık.
Ya ben seni görmeden
Tamam, sen oradan cevap ver.
Yeter.
konuşamıyorum.
Senden şey yapmak istemiyorum. Yeter ya.
Ama bak basit bir soru sordum. Üç sene evvel neden ölmeyi göze almadın dedim. Sebebini söyle dedim. Bak burada herkes merak ediyor.
Yani bak hayır mı gelir?
Ne?
Kırılırsa bir şey olmaz.
Ya bizim bu sesçi arkadaşlara da buradan gerçekten
Ya bir soru sordum. Sorsana şu, cevaplasana.
Bak benim yaptığım da şey yok.
sevgilerimi iletiyorum. Şimdi bizim burada bazı konuklarımız çıkıyorlar ya.
Tamam bağlarım ben burada.
Bu çok hassas cihazlar.
Hayır bak şey oldu.
Aslında bir de bunlar sayılı yani. Milyon tane de yok. Yazık sesçi çocuklar da konuşuyor. Fatma abla ne olur dikkat et, hani bunu çıkartırken sert çıkartma. E yarın da lazım o şeyler.
Abla cevaplamıyor. Sen sor, belki sana cevap verir ya.
Şimdi Fatma Hanım, aslında ben Muammer'in sorusunu şöyle de yineleyeyim eğer bana cevap vermek istersen.
Ben bakıyorum Müge Anlı'ya.
Vicdan azabı çekiyor musun?
Ben Müge Anlı'dan memnunum yani. Hiç, hiçbir şeysin değil.
Ay sağ ol, tamam. İyi, birisi memnun oldu. Gerçi gün gün değişiyor insanların benden memnuniyeti de.
Ben hayır ben sizden hiçbir şey değil ama o çıksın ya artık.
Yani değişiyor yani.
Adaleti her şeyi buluyorsunuz, yerini bulduruyorsunuz. Ben sizden hiçbir şey şikayetçi değilim.
Bak. Tamam bak ne güzel kaç gündür kız bulundu. Öteki şey dinledin, alkışladın falan. Gel sen buraya.
Hayır Allah bin kere olsun, herkesi buluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz.
Gel.
Şimdiye kadar ben sizi kötülemedim.
Tamam gel Mehmet'i de bulacağız.
Hiçbir şeyinize.
Gel valla.
Ne avukatı ne doktoru hiçbir şey adalet bulsun yerine.
E tamam.
Ama Cemal Durmaz sürekli insanları koymayacak ortaya.
Seninkisini, seninkisini de bulacak söylesen.
Bak bir şey söyleyeceğim. Rüyama gir dedi ya, sen Muammer'in şu lafına bozuldun ben biliyorum.
Ben tamam bak ben kardeşimi gördüm diyorum.
Dedi ki, dedi ki, tamam bak dinle, diyor ki senin rüyana girmez dedi.
Annemle beraber görüştük bir şey.
O lafına mı bozuldun?
Hayır ben o şeyini değil, benim kardeşim her zaman girip duruyor. Ben beş seneden beri artık devamlı.
Bak.
Tamam peki hiç vicdan azabı çekiyor musun?
E çekmez mi sen kardeşini ellerini ölünce? Niye birden ben onun mezarı olsun istemez miydim? Neden böyle olsun?
Peki üç,
Niye saklasın, niye atsın benim kardeşimi?
üç sene evvel ölmeyi göze neden almadın? Onu merak ediyorum ben. Neden göze almadın ölmeyi? Üç sene evvel.
Sen sonra hepsini diye Muammer bak çok konuşursan çıkacağım bak. Yeter. Senden ben muhatap değilim.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.